Ya hastalıkta sağlıkta birlikte olacağımıza yemin etmişti ama beni öylece ortada bıraktı.
Ay ama aşkım yani erkekler böyle yüklerin altına girmeyi sevmiyorlar, bilmiyor musun?
Doğru. Beni yük olarak gördü, yük olduğum için de bırakıp kaçtı. Ya hem de biz birbirimize güvenmeye daha yeni başlamıştık.
Ya tamam da Alizeciğim ama sen de evlilik değil resmen rüya istiyorsun, bilmiyorum farkında mısın yani?
Ben hak etmiyor muyum o rüyayı?
Söz hakkı tanımayacaksın hayatım bu erkeklere. Sen Serkan'a ben eve gidiyorum deseydin bak bakalım bir şey diyebiliyor muydu sana?
Ya onun istemediğini bile bile mi diyecektim?
Ya Alize, erkekler ne istediklerini bilmiyorlar ki hayatım, sen öğreteceksin yani.
Öğreteceğim.
Hı. Hadi gel ben sana bir maske yapayım da kendine gel. Hadi gel şöyle bir yüzün parlasın. Ha? Gel bakalım.
Oh. Yemin ediyorum içim çok rahatladı. Kızım emin ellerde ya. Şu anda benden mutlusu yok.
Kızın kocasının yanında da kurda kuşa yem olmaz da abi.
Esma'cığım şurada 2 dakikalık bir keyfimiz var. Niye kaçırmaya çalışıyorsun? Bak kahveye de dokunmamışsın. Hadi hüplet onu, hüplet.
Bence yanlış yapıyorsun Nurettin. Yani bu çocuklar birlikte olsun diye deveye hendek atlattın. Sonra da ilk fırsatta ayırdın.
Yahu abartıyorsunuz. O benim kızım. İyi olduğundan emin olmam gerekiyor. Dua etsin Serkan, ben hesap sormadan aldım kızımı geldim.
Ben ona da ayrı şaşırıyorum zaten. Yani Serkan böyle bir şeye nasıl izin verdi? Abi? Yoksa sen zamanında Mesut'a yaptığın gibi Serkan'a da para falan mı teklif ettin?
Yok, etmedim. Serkan karakterli bir çocuk. O zaten böyle bir teklifi kabul etmezdi. Beceremediğini anladığı için engel de olmadı.
Bazen çok kırıcı oluyorsun abi.
Neye kırıcı oluyorum ya? Ha? Para avcısı karaktersiz bir adam yüzünden mi abine kırılıyorsun sen? Ben senin hayatını kurtardım be, hayatını. Oho. Görüyor musun şunun yaptığını?
O bir şey yapmadı Nurettin, sen yapıyorsun.
Ben ne yapıyormuşum canım?
Etrafındaki kadınların hayatlarını yönetmeye çalışıyorsun.
Bir tanem doktor zatüre başlangıcı dedi. Ne deseydim ben? Kızım git zatüreni tamamla öyle mi gel deseydim?
Bak hayatım, ben seni başından uyarıyorum. Eğer benim de hayatıma burnunu sokmaya çalışırsan o burnunu keserim.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.